İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diploması, yatay geçiş Yükseköğretim Kurulu kararlarına ve mevzuat şartlarına aykırı olması nedeniyle, yokluk ve açık hata gerekçesiyle iptal edildi. Aynı dönemde usulsüz geçiş yapan yirmi sekiz kişinin daha diploması iptal edilirken, İstanbul Üniversitesi'nden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi: Üniversitemiz Yönetim Kurulu'nun on sekiz Mart iki bin yirmi beş tarih ve altmış birinci toplantısında alınan üç sayılı karar ile, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş tarih ve iki bin yirmi beş dört dört altı sekiz bir soruşturma sayılı ve ekinde yer alan Yükseköğretim Denetleme Kurulu Başkanlığı'nın on yedi Şubat iki bin yirmi beş tarih ve E altı sekiz dokuz bir sekiz dokuz üç dört altı yüz altmış üç sıfır sekiz iki bin yirmi dört beş yüz on dokuz sıfır dört R on iki sayılı araştırma raporu, inde yer alan tespitler çerçevesinde Üniversitemizde görevlendirilen İnceleme Komisyonu tarafından hazırlanan rapor uyarınca, Yükseköğretim Kurulu kararlarına ve mevzuatın aradığı şartlara aykırı olarak, bin dokuz yüz doksan yılında Üniversitemiz İşletme Fakültesi İngilizce programına usulsüz yatay geçiş yapan otuz sekiz kişiden, kaydı silinen on kişinin yatay geçiş kararlarının, geri kalan ve Yükseköğretim Denetleme Kurulu Başkanlığı'nın araştırma raporu, inde adı geçen kişi dahil mezun olan yirmi sekiz kişinin yatay geçiş kararlarının ve bu kararlara dayalı olarak bu kişilerin elde ettikleri mezuniyetlerin ve diplomaların yokluk ve açık hata gerekçeleriyle geri alınmak suretiyle iptal edilmesine, üniversitemizin tüm fakültelerinde yapılmış olan yatay geçişlerle ilgili inceleme ve araştırmalara devam edilmesine ve akabinde gerekli iş ve işlemlerin tesis edilmesine karar verilmiştir. Alınan karar ve bu karara dayanak teşkil eden bütün bilgi ve belgeler, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına ve Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'na, Yükseköğretim Kurulu, ivedilikle